Adria Türkiye'den herkese merhaba. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere karavan seyahate nasıl hazırlanır, nelere dikkat etmemiz gerekir, konu başlıkları ne olmalıdır? Belki bu videoda kendinize bir checklist, bir kontrol listesi bile hazırlama imkanı sunacağımızı şimdiden temin ederiz. Öncelikle seyahat ederken bilmemiz gereken şey karavanımızın yüksekliği, genişliği ve toplam çeki oku dahil uzunluğunu bilmemizde fayda var. Toplam yükümüzün ne olduğunu da bilmemiz bizim için güvenli yolculuk manasında oldukça yardımcı olacaktır. Öncelikle genişliği 3.60 DK modeliyle devam edelim istedik. 3.60'ın yüksekliği 2.58, genişliği 2.09, 2.10 da denilebilir. Toplam uzunluğu ise 5 metre 53 santim olarak biliyorum. Toplam yürür kütle ağırlığı ise 1000 kilogram olarak bana izin veriliyor. Bunları kullanım kılavuzlarında mutlaka belirtirler. En azından bizim karavanlarımızda öyle. Bilmeyenler belki yetkili satıcılarından toplam kütle ağırlıklarını, genişliğini ve yüksekliğini öğrenip seyahatlerine öyle başlayabilirler. Öncelikle 5 başlık altında kendinize toplayabiliriz bunları. İç kontrol, dış kontrol, bağlantı ve çeki kontrolü, lastik ve jant kontrolü ve daha sonra son kontrol olarak başlıklandırabiliriz. Hemen içeriye geçip ilk maddemiz olan iç kontrolle devam edelim. İç tarafa geldiğimizde kontrolümüze başlıyoruz. Bir kere stor perdelerini kapalı pozisyonda değil, açık pozisyonda gitmenizi öneririm. Camlarımız şöyle yapalım. Camlarımızı kış modunda kapatmaya özen gösteriyoruz. Bütün hepsinin kapalı olduğundan, kış modunda kapalı olduğundan, stor perdelerimin ve sinekliklerimin tamamen açık olduğundan emin oluyorum. Başüstü dolaplarını, tavan hekisini, buzdolabı kapağınızın kilitli olduğundan emin oluyoruz. Ayrıca banyo kapımızın ve gardırop gibi kapakların hepsinin kilitli ve kapalı olduğundan emin olun. Eğer etrafta eşyalarınız varsa mutlaka ve mutlaka sabitlendiğinden ya da yolda giderken savrulmayacağından emin olun. Mutfak tezgahımızda bütün lavabo, ocak kapaklarının kapandığından emin oluyorum. Ortada yağdanlık, çaydanlık, sürahi gibi yolda savrulabilecek bütün eşyaları ortadan kaldırıyorum. Son olarak varsa bir televizyonunuz, televizyon tutucunun arkasından kilitli olduğuna emin olun. Eğer kilitlenmiyorsa mutlaka televizyonunuzu alıp yatağın üzerine ya da daha sabitleyebileceğiniz bir yerde olmasına dikkat edin. Ve artık çıkıp Dışarıdaki kontrollerimize başlayabiliriz. İçerideki işlerin bittiğinden eminim ve ana şalterden elektriğini de kestikten sonra artık dış kontrole geçebiliriz. Evet, dış kontrole anahtarımızla bütün servis kapaklarının, kapının, ön bagajın, tuvalet kaset servis kapağının kapalı olduğundan emin olduktan sonra elektrik bağlantısını kesiyorum. Varsa City Water bağlantısını kesiyorum. Bütün hortumlarımı topluyorum, ön bagaja koyuyorum. Belki bir duş başlığınız olabilir. Duş başlığını kaldırabilirsiniz. Çanak anteniniz, çanak anteninizin kapalı olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra ayakları toplayacağız ve etrafında şöyle son bir kez döneceğiz. Sıra geldi ayakları indirip araca bağlamaya. Artık karavanımı aracıma bağlıyorum. Bağlama ile ilgili yine bu kanalda oynatma listelerinin altında karavan ansiklopedisi bölümünde uzun uzuya anlatmıştık daha önce. Yaklaşık 20 dakikalık bir video. Oradan uzun uzuya dinleyebilirsiniz. Bunu şimdi bağlayacağız ve kontrollerimize devam edeceğiz. Videonun başında bahsettiğimiz 5 ana konudan geldik dördüncüsüne. Jant, bijon ve lastik havalarının kontrolü stabil gitmeniz için çok önemli olduğundan mutlaka kullanım kılavuzunuza bakıp olması gereken değeri, lastiklerini soğuk iken mutlaka düzeltmenizi, bijonlarınızı yola çıkmadan önce kontrol etmenizi öneririz ki Alko da bunu öneriyor. Lastiklerimizi nasıl kontrol ediyoruz? Lastiklerimizi özellikle biraz önce de belirttiğim gibi, yani yola çıkmadan önce eğer olanağınız varsa bir ayak pompasıyla ya da dijital bir okuyucuyla mutlaka lastiklerinizi kontrol edin. 2.7 bar lastik olması gereken 1000 kiloluk 3.60'ımızın değeri mutlaka ve mutlaka 2.7 bar olduğundan emin oluyorum. Eğer buna imkanımız yoksa yolda ziyaret etmemiz gereken yer benzin istasyonlarındaki hava istasyonları olmalı diye buradan tekrar hatırlatıyorum. Gelelim bijonları nasıl kontrol edeceksiniz? Şöyle ki hangisinden başlıyorsanız mutlaka ve mutlaka karşısındakinden devam edeceksiniz. Şöyle ki 1, 2, 3, 4 ve 5. Uzun süreli parklardan sonra hava sıcaklık farklarından dolayı gece soğuk, gündüz sıcak olduğundan dolayı ister istemez materyalin gevşemesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla hemen kontrolümüze başlıyoruz. Park hali ya da kamp hali fark etmez. Şuradan başlıyorsak şöyle yokluyoruz. Boşluğunu yakaladığımız zaman da sıkacağız. Bakın Gayet başarılı yokluyoruz. Belki de sizinki çeyrek tur kadar boşlamış olabilir ve bijon kontrolü, lastik kontrolü yaptıktan sonra artık son kontrole geçebiliriz. Artık son kontrolü yapıp yola çıkmaya hazırız. Şöyle ki öncelikle sinyalizasyonlarınıza bakmanızı öneririz. Daha sonra son bir kez etrafında dönüp bir şey unuttuk mu? Eğer basamağım varsa onu içeriye itmek ya da seyyar bir basamağınız varsa yanınıza aldığınızdan emin olun. Bir tenteniz varsa kapalı olduğundan ve kilitli olduğundan emin olun. Tüp vanalarımın da kapalı olduğundan emin olduktan sonra güvenli bir şekilde artık yola çıkmaya hazırız. Ben de son bir kez bir etrafına döneceğim ve sinyalizasyonumun doğru çalışıp çalışmadığından emin olduktan sonra yola çıkmaya hazırız. Sizlerin de bu başlıklar altına belki de eklemek istedikleriniz, benim kaçırdığım bazı şeyler olabilir. Mutlaka yorumlara yazarsanız bu bilgi paylaşımında hepimiz faydalanmış oluruz. Benim yolum uzun, ben gidiyorum. Görüşmek üzere, esen kalın.
Gerçi vedalaştık, aklıma bir şey daha geldi. Karavanınızı uzun süre kullanmadıysanız mutlaka ve mutlaka bütün donanımların doğru çalıştığından ve sağlıklı çalıştığından emin olun. Suyunuz ısınıyor mu? Ortamınız ısınıyor mu? Buzdolabınız soğutuyor mu? Gibi sorulara cevabınız evetse güvenli yolculuklar.